Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yüz tane şans kutumuz var arkadaşlar. otuz sekiz tane platinum var, işte altın kuponu, sevgililer kuponu falandır filandır. Şöyle bir sevgililer kuponunu bitirelim. Sevgililer günü şans kutusu. bin kurt parası çıktı. Fazla bir şeyler çıkmıyor zaten, öylesine aldığım bir kutuydu arkadaşlar. Kurt bakışı işe yarar. Ee, altın hızlandırıcı mıdır nedir öyle bir şey. J seksen dokuz A T altın dövmesi falandır filandır abi, bunlar çok saçma. Yani bu kutuyu almayın arkadaşlar, hani e, fazla bir şey çıkmıyor. Hem de boşuna e, nakit israfı yani. Ben ne, ne çık yani ne çıkıyor diye merak ettiğim için almıştım arkadaşlar. Hani o kadar fazla bir şey çıkmıyor. Daha önce açmadığım bir kutuydu çünkü. E, bütün kutuları açtım ben. Sadece bu kutuyu açmamıştım. Bir bakayım dedim neler çıkıyor diye. Ee, çok saçma sapan şeyler çıkıyormuş yani, bu tür kutulara para vermeyin diyeyim. Ee, oha. <laughs> Son, yok artık. Son bir günde elverici S L Pro çıktı. Ee, güçlü kurt yetenek geliştirme çıktı. Bununla da güzel bir video çekilebilir aslında. Güçlü kurtla bütün herkes güçlü kurt falan olur. Ee, o şekilde. Ee, görünüş sandığına bir açalım arkadaşlar isterseniz. Oha, fenasın moruk. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Allah aşkına bekle. Şurada ateş falan vardı sanki. Öyle hatırlıyorum abi. Hemen bir bakmam lazım. Ee, barut varmış. Ateş yoksa üzülürüm ya. Ateş mi yok abi? Ciddi misin ya? Oğlum ateş yok mu abi? Abi. Her neyse daha bayağı var. Ver yüzde doksan vardır ateş. Abi ilk kutuda on beş günlük ateş ekipman seti yani fenayız moruk. Fenayız yani. İlk kutuda on beş günlük ateş yani fenayız. Christopher çıktı. Abi bal damlıyor ya moruk, bal damlıyor yani. İlk kutuda ateş set on beş günlük, boru değil yani arkadaşlar. İlk kutuda kırmızı mı açtık? Aynen şunu mor açtık neredeyse. Fenayız yani aga. Bir barut açarsam herhalde havalara uçarım. Çünkü mavi sete ihtiyacımız var. Ya ihtiyaç olma-, olduğundan değil de bir üç yüz otuz olsun yani aga. üç yüz otuz olsa iyi olur tabii, neden olmasın. İyi, bu setler iyi oluyor bu şekilde. İşte Gerem Song'tur falandır filandır abi. Limenik güzel, o da, o da çok güzel. Limenik de kırmızıya uyar yani. Maviye böyle güzel bir set yakışır aslında. Yiğit Kurt görünüş paketi. Bu da iyi. Yiğit Demir set de çıkmıştı. Reynard'ın seti de çıktı. İyidir abi, çok iyi. Saldırı sandığından devam edelim. Ya da saldırı sandığını sona bırakalım. Son on beşe tamamlayalım şimdi abi. Saldırı sandığını sona bırakalım. Şans kutusuna bakalım abi. Bildiğiniz üzere şans kutularında biraz ee, ballıyım.
Son şans kutusu açtığımda iki üç kutudan üç defa yüz bin K P çıkarmıştım. Siz de bu videoyu izlersiniz. E, sağda solda bir yerlerde çıkar herhalde. E, şöyle kullan diyelim abi. otuz günlük güçlü kullanıcı çıktı. İyi yani, o kadar da çok çok kötü değil yani ama iyi aga. otuz günlük güçlü kullanıcı iyi. Hesapta kullanılmıyor ama ee, iyi. Dediğim gibi altı yüz günüm üç yüz günümüne geçince e, kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha güçlü kullanıcı falan filan e, olmuyor yani. on altılı çılgın paket. İntihar engelli çok işe yarıyor bu arada. İşte kendinize filan bomba atmamanızı engelliyor. Bir daha intihar engelli çıktı. Şimdi bir daha otuz günlük bir daha çıkıyormuş. Gerçekten iyi. Sıfır ceza etkisi işte odadan filan çıkınca iyi oluyor. M otuz gibi bir boka yaramaz yani. Bu silah da çok işe yarıyor abi. Eskiden bayağı iyiydi. Şimdi fazla bir işe yaramıyor gibi bir şey. Abi A K kırk yedi klasik. Bakalım yetmiş iki tane kutu kaldı bakalım. Yet- hepsini açmayız tabi. Şunu bir kaça kadar indirelim abi? E, altmış beşe kadar indirelim. Daha sonra öteki kutulara bir yoğunlaşalım. Çünkü hediye kutusu dolacak diye çok korkuyorum. Roger altmış beş, tamam altmış beş olsun. otuz sekiz tane şunları açmaya başlayalım. Bundan işte alt aslında şans kutusunun çakması Platinum işte. Aynı şeyler çıkıyor. Ama bunda daha şanslı oluyorsunuz tabii ki de, çok büyük bir ihtimal. Hadi yüz bin K P çıkaralım da abi. Ha, iyi olsun. iki yüz bin var çünkü. Bir yüz bin daha çıkartalım, gerçekten süper olacak. Güçlü kullanıcı falan filan. Bunlar da fazla bir şey çıkmıyor. Gerçekten çok işime yarayan Tommy çıktı. İntihar engelleyici dedim ya bugün abi. Sürekli intihar engelleyici çıkar. Şimdi bu aralar e, çok acayip bir şekilde çok şanslıyım arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Böyle ne desem şimdi, elverici seyre desem de elverici seyre falan çıkıyor şimdi. Ya, elverici seyre bir günlük çıkardık zaten son kutuda. Son bir kutu kadar bir günlük çıkmıştı. Ultimate çıkarmayı diliyoruz bugün. Bir doksan günlük olmasa da bir yirmi otuz günlük Ultimate çıksa gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Kurt bakışı iki nokta bilmem kaç çıktı. Kral çıktı. Z otuz altı S L. O bu çok güzel. Hızlı gelişim puanı otuz günlük. Çok iyi abi. A K G L. Benim o RealTech çarında abi şey olmadı hani. Onlar artık kullanılmıyor yani. O kadar günü var. En kısa zamanda da kendi hesabıma geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bilmiyorum nakit çeksem mi çekmesem mi. İstesem hani yarın hesap doldururum. Ama nakit çekme gereğini pek bulmuyorum arkadaşlar hani. Ortalıkta bu kadar çok hile varken pek gerekmiyor. otuz günlük güçlü kullanıcı daha çıktı arkadaşlar. Çok iyi.
Çok iyiyiz yani ya. Tamamdır. Şimdi abi. Altın bakalım dolmuş mu? seksen yedi. Tamam tamam. yüze kadar şeyimiz var. Şimdi abi bunu zaten açamıyoruz. Bunu unutun. Ee, altın kuponu fazla, dediğim gibi altın çıkıyor. Yani bunu pek fazla açmaya gerek yok. yirmi bin çıktı. Bir adı yirmi beşe kadar açalım bunu da, doksan bin. Altın kasmak isteyenler buraya alalım hemen. Bekleyenleri alalım. Altın kasmak isteyenlere şu şekilde on bin, doksan bin, işte doksan bin, aa, neredeymiş? doksan bin çıkardık ama burada yok, kırk bin. İşte beş yüz bin, bir milyon e, altın kuponu falandır filandır. Şimdi saldırı sandığından açalım abi. Kullan. Dur bakalım şansımız biraz da artsın diye animasyonu da açmak istiyorum. Şans arttırmıyor ama ben yine de açmak istiyorum abi. Daha heyecanlı oluyor. Eskiden ne güzel şeyleydi ya. Böyle çekiliş gibi dırırıt dönüyordu. Neye çıkacağı falan oluyordu. Öyle daha olurdu yani. Yine o gel desteğe talep açacağım bu konuyla alakalı. İnşallah bakalım değerlendirirlerse. Abi gerçekten öyle gene öyle yeni bir şey olsa cidden hani ee, güzel bir şekilde daha çok çok kutu açmaya başlayacağım yani. Cidden çünkü arkadaşlar süper olacak. Böyle bir şey olsun. Abi fark ediyor musun? Ultimate çıkmadı ya. Ah be, full dövme çıktı. Lanet olsun kutuya. Kutu mudur sandık mıdır her neyse. Her neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.